Hele kenara geç. İçinde bir tane var, kenara geç. Gel, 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 gel. La bırak telefonu, geç kenara ya. Gel, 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 gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Hamit abimiz. Hamit abi gene çekiyorsun ha. Efkarlı mısın ne?
Çekene de çektirene bak sen.
<laughs> Vay.
Ya.
Arkadaşlar bugün Hamit abimizin yanındayız. Video çekeceğiz. Bugün Hamit abi neler göstereceğim bize bugün?
Vallahi bugün neleri göstereceğim? Ha işte bugünün bir tane tutsağı var. Ha bu içeride. Aslan gibi yatı bir mor olacak kafesin içinde.
Maşallah maşallah.
Ha işte
Gene kendidensin ha. Geçmiş olsun, parmağına ne oldu?
ufak bir kaza sonucu parmağımız gördüğünüz gibi yine bu şekilde bir parçalanmaya sebep oldu. Yine buna şükürler olsun.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hele kenara geç. İçinde bir tane var, kenara geç. Gel, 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 gel.
Ne var içinde?
İçinde bir çakmaklı var bak. La bırak telefonu, geç kenara ya. Gel, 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 gel.
Güzel mi çakmaklı?
Güzel bir çakmaklı. Bak arka tarafında kalıyor bak şu.
Ha gelecek ha.
Bunu da tutarsak bugün iki eder. Allah'ın izniyle. Bir tane yavru alacağımızı gönderdik ama bunu da tutarsak iyi olur. Bak arkada kalıyor bak. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Buradan sıkıntı olmaz değil mi?
Orada dur öyle. Gel, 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 gel.
Kondu mu?
Gel, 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 gel.
Şu burunlu olan mıydı?
Burunlu olan ayağı boş. Elim sakat olduğu için öpleyemeyeceğim. Kısmetimizde bunu da yine yuvayı açarak, tutarak tuttuk, tuttuk. Gel, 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 gel.
Bekle, acele etme, acele etme.
Gel, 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 gel. Bak, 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 bak. Yine kaldırdı. Gel.
Dur acele etme, acele etme. Bu yaşı kaç yaşında bunun ya? Burnuna bak hele.
Gel, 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 gel.
Aç da ama.
Gel, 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 gel.
Dur bence hiç yem atma. Akışına bırak kuşu.
Hamide bu kaç yaşında böyle ya?
Vallahi bunun aslı böyle bunların genelde. Çünkü Bağdat'ın türü olmadığı için yaşını böyle almaz.
Bağdat'ı desem Bağdat'ı der ama kafa Bağdat'ı tip ha. Şuna bak hele. Cinsi mi bu acaba bunun ya? Ama aç ha. Bayağı da bir aç yani. Oo Hamido.
Yine kalktı bak.
Bayağı da bir erkek mi ne? Öpleyemen mi bu elinle? Hamido tam öpün içine gitti ha. He?
Gel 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 gel.
Tam da öpün yanında alaman mı?
Öpten alamam.
Niye?
Elim yaralı olduğu için alamam.
Ama o zaman dur acele etme de. Acaba yavruya falan belki başka birinin kuşu olmasın bu? Yani yavruya bakıp daha aç olanlardan olmasın?
Olabilir. Yavruya da atmış olabilirler.
Oo bak hele nasıl ötüyor Hamido. Senin neyin yok bugün eksik olarak?
Eksik olarak benim bir yavru alacağım yok.
Yavru alacaksın. İnşallah da gelir de. Şunu nasıl edek biz? Biraz daha yem atsana bir aşağı gelsin de.
Ye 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 ye.
Az kaldı ha kalkmasın. Bu Hamide kalktı ha.
Hep senin sayende kalktı. Sana dur dedim. Acele ettin, acele ettin.
Ha, ben yerimde durmuşum. <laughs> Bir kamerayı tutmuşum. Kuşu bırak hele gelecek mi gene? Bence
O yemi yedi ya. Ağzı bulaştı artık o geri gelir. Kaçmazsa. Huylanmazsa geri gelir.
Kuşta mı o şimdi?
Kuşun içinde.
Dur hele gene gelecek mi? Abi tane de kuyruksuz var ha. Bence gelirse sen bu sefer öplen al onu.
Elim yaralı olmasa bak arkada gidiyor bak.
Dur kenara çekil de belki gelir ha gene. Şu arkadaki mi? Yok o değil.
Ye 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 ye.
Gel, gel, gel.
Kuş da. Dur bak hele yakalayabilecek mi? Ama güzel bir kuş değil mi?
Gel, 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 gel. Bir burunlu bir çakmaklı.
Hala o yavruya baksa nasıl bakacak o burnunla ben anlamadım. Taner sever aile kuşları.
Sever ya. Kim olsa sever. Gel, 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 gel.
Adır geliyor Hamide.
Akşam da çöktüğü için burada yemi de yedi, gitme şansı artık yoktur. Kolay kolay. Yine de her şey kısmet meselesi. Gel, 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 gel.
Lan dökül lan. Aa geldiler.
Evet.
Daha konmadı. Aa geldi.
Aha yine kondu.
Hamide istiyorsan ben alayım mı öple? Ha? Yoksa yuvaya mı süreyim? Aa dur inecek zaten. İnşallah bu sefer kalkmaz ya. Aa indi.
Hiç acele etmeyeceğiz bu işe. Aslan gibi yuvamızın önüne yemi atıp süreceğiz. Gel, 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 gel. Ha.
Gel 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 Hamide gel. Gel çabuk gel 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 gel. Yallah. Gene yakaladın ha kaplan. Hele getir getir.
O şeyler
Vay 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 vay. Adam bu haliyle gene tutuyor. Helal olsun. Abi bu semtteki kuşların hepsini sen mi tuttun? Neydin ya böyle?
işte tutar da tuttururuk da, gördüğün gibi çok burunlu ama yaşı o kadar da yoktur. Bağdat'ı türü bir kuş.
Şu buruna bak lan. Bu asıl ama yaşlı mı bu yoksa cinsi mi bu acaba?
Cinsi bunun.
Arkadaşlar bunun cinsi mi bu yoksa bu böyle bilenler varsa arkadaşlar yoruma yazarsa bir içeriye bırakalım da yakından alalım ya.
Şöyle bir şöyle bırakalım.
Bırak hele bir öyle.
Gir istersen içeri bak.
Bak hele bak şuna bak ya. Arkadaşlar bunu cinsi mi bu yoksa bu güvercin asıl mı böyle bilenler varsa arkadaşlar yoruma yazarsa çok sevinirim. Ama yok böyle bir şey ya. Tamam Bağdat'larda böyle var da bir çakmaklı olarak ben böyle burunlusunu ilk defa gördüm. Ayaklarında da bir şey yoktur boş.
Vallahi Hamido. Kaçağın iki et daha.
Kaçak iki etti ya.
Maşallah. Gene bereketlisin bugün.
Giden sağ olasın.
Yuvam hayrını gör.
Giden yavrumuz da gelirse
Vallahi gene yakaladım bir tane. Bugün bereketli olsun. İki tane oldu vallahi. <laughs> Hamido bunu bu bizim video için sahibine iade eder misin?
sahibi çıkarsa iade ederiz.
Belki yavrusu falan vardı. Belki genelde böyle kuşları yavruya falan atıyorlar ya.
Aynen, aynen, aynen.
Belki yavrusu falan vardır. Şöyle bir bakalım da. Ağzını bir açsana Hamido. Hele şunun ağzına bak, ağız yok lan. <laughs> Hele hele. Nasıl bir cins la bu kuş böyle?
İlk defa böyle bir kuşa denk geleyim ben. Irkından mı cinsinden mi? Ona baktığım zaman bile ayırt edemiyorum. Ama hani yaşında da bir şey yoktur bunun. Bence bunun ırkı budur kesinlikle. Çünkü gözleri falan daha yıldır yıldır ediyor. Genç bir kuş aslında.
Sence aslı yaşlı değil değil mi bunun?
Aslı yaşlı değil bunun. Aslı bu şekil bu kuşun. Yaşlı olsaydı belli ederdi zaten.
Vallahi ben açıkçası ilk defa böyle bir şey gördüm. Tam bazılarda burnu falan gördüm de ben post olarak bu burnu ben ilk defa gördüm yani.
Zaten kanatlarına baktığın zaman kanatlar yeni.
Şu kanatlara bir bak hele.
Yolmadan gelen bir kuş zaten kanatlarında örselenme gibi bir duygu yoktur. Kesinlikle. Dikiş izi falan band izi de yoktur.
Sahibi için peki sahibinin nasıl? Şimdi biz burada ayağında bir şey olmadığını falan söyledik. Bir videosu bir resmi falan varsa
Sahibi çıktığı zaman belirtirse kendine dair olduğuna yine tekrardan veririz.
eyvallah, sağ olasın.
Atalım bunu da içine.
Bu da senin bizim videomuza bir şirinliğin olmuş olsun.
Hı. Bu da orada kalsın bakalım.
Bugün inşallah sen de yavrun gelir. Belki bunu gören arkadaşlar da belki sen yavrunu da tutmuş olurlarsa belki onlar da senin niyetini onu vermiş olurlar sana.
İnşallah. Vallahi tutan herkes kendi şerefini yapar zaten. Hani bir kuştur bak az önce yoktu. Şimdi var oldu. Nedir bu kısacası? Yoktan var eden Allah'a anlatır bize aslında. Sahibi çıktığı zaman tekrardan sahibine eğer belirtirse kendinin olduğuna dair tekrardan kendisine iade ederiz. Hani zaten biz burada Allah'ın izniyle yoktan bir yumurtadan var edip yavru töretiyoruz.
Eyvallah.
Kimsenin bir kuşunda da gözümüz yoktur. İnşallah bundan sonra da olmaz. Hani arada insanlar var, kuşları böyle kötüleyen insanlar var ama o kadar da kötü bir şey değil.
İnşallah.
Hani o duyguyu yaşayan biri.
Değil mi? Farz ki tutmadın ne olacak?
Aynen. Farz et yoktur. Hani yoktur. Bitti. Olay bu.
Yani burada sohbet ediyorduk. Video sırasında geldi. O da bizim kısmetimize. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Mutlaka abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.